Belediye başkanlığı noktasında daha da ileriye taşımak, daha da yukarılara taşımak, yeni bir vizyon, yeni bir misyon, yeni bir belediyecilik anlayışıyla ben Kartal'da belediye başkanlığına adayım. Bu adaylığımı tabii taçlandıracak örgütümdür. Neden adayım dediğiniz zaman da ben örgütün adayım. Örgüt arkadaşlarımızın beni desteklemesi ve orada görmesi nedeniyle ben adayım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Örgütü bu anlamda arkamda. Cumhuriyet Halk Partisi Kartal'daki arkadaşlarımız, siyaset yapan arkadaşlarımızın desteğiyle, isteğiyle ben Cumhuriyet Halk Partisi adına belediye başkan adayıyım. Aday adayıyım. Kartal'da bir siyasi bütünleşmeyi sağladım. Hem içeride hem dışarıda. Çünkü siz siyasette barışı ve huzuru getiremezseniz, toplumda da barışı ve huzuru getiremezsiniz. Önce siyasette barışı ve huzuru getireceksiniz ki bunu halkla buluşturabilirsiniz. Benim bundan sonraki şiarım da bu olacak. Kartal'da halka yüzü dönük, toplumuna yüzü dönük, milletine yüzü dönük, Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne yüzü dönük bir belediye başkanı olacağım ve içinizden olacağım. Ben şunun size sözünü veriyorum. Ben Kartal'da 483 bin nüfuslu bir kentiz. Bu kentteki tüm dostlarımızın, tüm hemşerilerimizin, tüm yurttaşlarımızın belediye başkanı olacağım. Ben Cumhuriyet Halk Kartal Belediye Başkanı olursam tüm halkıma, tüm Kartal kamuoyuna şunu iddiayla söylüyorum ki bugüne kadar aldığı yatırımlarının en az 3-5 katı daha o 5 yıl, 4 yıllık süreç içerisinde Kartal'la buluşturacağız. Bugün Kartal'da yatırım yapılıyor mu? Elbette yapılıyor. Ama ben bu bir iddia işidir. Ben diyorum ki ben bunu 10 basamak daha yukarıya taşıyacağım. Kartal halkının mutlu olacağı işler yapacağım. Hayali projelerle karşınıza çıkmayacağım. Kartal halkını mutlu edecek, onun hem vicdanına dokunacak, hem gönlüne dokunacak, hem de onu ekonomik anlamda bir rahata kavuşturacak çok daha kıymetli projelerle geleceğiz. Başkanı olduğum günden itibaren şunu bilin ki benim belediye başkanlığı makamındaki kapım herkese açık olacak. Benden görüşmek için randevu kimse beklemeyecek. Ben onlara gideceğim. Ben halkın ve toplumun ayağına gideceğim. Onlarla mahallede görüşeceğim, kucaklaşacağım. Onların dertlerini, sorunlarını, STK'ların sorunlarını gidip derneklerinde dinleyeceğim. <clears throat> Odaların, sendikaların sorunlarını gidip makamlarında dinleyeceğim.
Halkı sokakta kucaklayacağım, sokakta halkla buluşacağım, halkla birlikte yürüteceğim. Şeffaf, katılımcı, bir yönetim sergileyeceğiz. Bu kamusal kimliğin olmazsa olmazı. Çünkü eğer bir kamusal alanda siz bir şirket yönetmiyorsunuz, bir kamu kurumu yönetiyorsunuz. Kamu kurumunu şeffaf ve nitelikli hale dönüştürmezseniz olmaz. Elbette ki şu andaki belediyemiz o anlamda belediye başkanımız şeffaf. Birçok platformla paylaşıyor yaptıklarını ama ben bunu profesyonel anlamda tüm Kartal halkıyla her an Kartal Belediyesi'nin kaç çalışanı var? Kartal Belediyesi'ndeki işçi kaç para maaş alıyor? Çıplak maaş. Ben o anlamda işçi kardeşlerim şunu bilsin ki Kartal Belediyesi'nde çalışan personel arkadaşlarımız, işçi kardeşlerimiz emeğinin hakkını sonuna kadar onlar istemeden ben vereceğim. Her ay ve 3 ayda bir mutlaka kendi kurumumuz içerisinde performans alacağız. Performans anlamında başarılı olan arkadaşlar yönetici olarak kalabilir. Başarılı olmayan hiçbir yönetici 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca o görevi sürdüremez. Olmaz. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlıklarında başarılı başarısız bir sürü insan var ama hiç kimseyle ilgili performans kriterleri uygulanmıyor. Neden? Neden? Yakın olduğu için mi size? Neden? Sizin yandaşınız olduğu için mi? Neden? Akrabanız olduğu için mi? Hayır. Eğer siyaseti ve kamuyu vicdanlı bir şekilde yönetmek istiyorsanız o zaman özel sektör nasıl başarılı bu konuda başarı kılıyorsa siz de kamusal anlamda bunu başarı kılmanız için performans kriterlerinizi belirlersiniz. Her 3 ayda bir o performansa uygun olmayan arkadaşları veya bu 6 ayda bir olur ama 3 ayda bir bu süreçleri değerlendirerek tekrar bu görevi yönetir yönetemez noktasında bir karar noktasına gelmek zorundasınız. Tabii bunu kadronuzla birlikte yapmanız lazım. İşi kadronuz yapar. Orada çok doğru bir kadro oluşturacağım. Bundan emin olun. Buna arkadaşlarımız hazır. Bu anlamda donanımlı arkadaşlarımız var. Çünkü bir belediye başkanı belediyenin içinde bir sürü işte 4 tane şirketi var. Ama onun dışında onlarca müdürlüğü var. Şimdi bir belediye başkanı hem hukukçuluk yapamaz. Hem mali müşavirlik yapamaz. Hem imarı yönetemez. Yani mühendis, mimar olamaz. Ne bileyim bir sürü alanlar var bu anlamda. Belediye başkanı bu anlamda buralara nitelikli kadrolar getirir. O kadrolar yönetir. Planlamanın başına planlamayı iyi yönetecek bir arkadaş gelir. İmarın başına imarı iyi yönetecek. Kartal için, Kartal'ın menfaati ve çıkarı için o arkadaşlar gelir, onlar yönetirler. Siz yukarıda koordinatörsünüz. Siz bunu denetlersiniz ve sizin asıl görevlerinizden birisi de Belediyeyi sosyal anlamda Kartal halkıyla buluşturmak ve doğru yönetmek yapabilecek nitelikteyim, yapabilecek kabiliyetteyim ve bu kabiliyet ve nitelik içinde onlarca arkadaşımız var. Bakın onlarca kadro işi, yani ben dediğim zaman biz yapacağız. Biz birlikte, arkadaşlarımızla birlikte bunu ve Kartal Belediyesi'nin içerisinde çok kıymetli kadrolar var. Şu anda görev başında olanlar da var. Ama hakikaten çok kıymetli kadrolar da var. Ama şunu da söyleyeyim. Asla dışarıdan birini değil, Kartallı arkadaşlarımızı, Kartallı gençleri, Kartallı uşağımızı, Kartallı kardeşimizi burada konumlandıracağız. Onlar Kartal için hizmet edecekler. Yani Ankara'dan bilmem kimin yeğeni, bilmem Mersin'den kimin kardeşi değil. Kartallı birisi olacak. Bu duygularla, bu düşüncelerle, bu şiarla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Buraya geldiniz, beni dinlediniz. Mutlaka bana sorularınız da olacaktır. Ben de onları dinlemek isterim. Sevgi ve saygılarımla tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Ben birilerinin teveccühüyle değil, Cumhuriyet Halk Partisi Kartal örgütünün teveccühüyle adayım. Onlar isteğiyle, arzusuyla, onlar istediği için adayım.